Herkese ve hiç kimseye merhaba. Bugün Edward Said'den biraz bahsedeceğim. Onun çok özel bir kitabından, çok tartışmalı bir kitabından bahsedeceğim. Evet, bazen şöyle olur. Birileri, bazı iyi sosyologlar, siyaset bilimciler, uluslararası ilişkiler uzmanları, genel olarak sosyal bilimciler epey uğraşırlar, epey çaba sarf ederler. Ortaya bir şeyler koyarlar ve bu ortaya koydukları şey bazen çok iyi olur, bazen vasat olur, bazen hakikaten kötü, berbat olur. Ama bazıları bir boşluk doldurur, önemli bir boşluğu doldurur. Büyük tartışmalara neden olur, büyük yanlış anlamalara neden olur. Bazıları daha abartılı bir şekilde yaklaşırlar bu e, çalışmalara. Bazıları küçümser, bazıları onun handikaplarını e, görmezlikten gelir veya göremez. Biraz zamanın ruhuyla, zeitgeist dediğimiz zamanın ruhuyla da ilgisi vardır bunun. Ve karşımızda Edward Said ve onun yazdığı bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yayınlanan bir kitabı, Şarkiyatçılık adlı kitabı. Evet, gördüğünüz kitap, Şarkiyatçılık adlı bu kitap, Oryantalizm diye de çevrilir. Orijinal ismi de zaten Oryantalizm'dir. Şarkiyatçılık, doğu bilimciliği, doğu bilimi anlamında bir ifade. Ee, Batılıların doğuyu anlamlandırma, keşfetme, onu yeniden üretme, yaratma çabasının ürünü olan koca bir bilim dalı, bir sahanın incelendiği bir kitap. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında basılan bu kitap. Ee, yazarının ummadığı, hatta yayıncıların, yayıncısının ummadığı, hemen hiç kimsenin büyük bir ümit bağlamadığı, ancak e, bazılarının bu kitap iyi, çok iyi ve büyük ihtimalle e, önemli bir destek alacaksın dediği bir kitap. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Edward Said, ölümcül kimlikli Edward Said bu kitabı yayınlıyor ve e, özellikle Napolyon'un Mısır'ı işgali ardından e, ortaya çıkan şarkiyatçılığı, öncesinden daha farklı olarak şarkiyatçılığı, e, Fransız ve İngiliz doğu bilimciliğini ve ardından Amerika'nın doğuya bakışını ve doğu bilimciliğini anlatmaya, eleştirmeye, yorumlamaya çalışmış. Şimdi ben bir ifade kullandım. Ölümcül kimlik diye bir ifade kullandım. Bu ifade tam olarak ne anlama geliyor? Hemen uzanıp e, büyük bir yazar olduğundan emin olduğum Emin Maalouf'un bu konudaki kavramsallaştırmasına bakmak istiyorum. Şimdi hepimizin bir kimliği var. İşte Türklük, Müslümanlık, Hristiyanlık, Yahudilik, işte Doğululuk, Batılılık vesaire birçok kimlikle karşı karşıyayız. Bunlar bazen milli kimlikler, bazen kültürel kimlikler olarak karşımıza çıkıyor. Ama Emin Maalouf'un, işte Semerkant'ın yazarı, Doğu'nun limanlarının yazarı, Afrikalı Leo'nun yazarı Emin Maalouf'un e, ölümcül kimlikler ve çivisi çıkmış dünyada özellikle vurguladığı, özellikle Ölümcül Kimlikler adlı deneme kitabında Doğu'yu, Orta Doğu'yu e, ve kendi doğduğu toprakları anlamaya çalıştığı kitaplarında kullandığı bir ifade. Ölümcül kimlikler, ölümcül bir kimlik. Efendim ne demek ölümcül kimlik? Emin Maalouf'un da ifadesini kullanalım. Emin Maalouf bir Arap. Edward Said de bir Arap. Emin Maalouf bir Hristiyan. Edward Said de bir Hristiyan. Hem Hristiyan hem Arap olmak ölümcül bir kimliktir. Çünkü ekseriya Araplar Müslümandır. Bunun hemen hemen aynısını hem e, Türk olup hem de Hristiyan olanlarda, mesela Gagavuz Türklerinde bu ölümcül kimliği görebiliriz. Veya hem Türk olup hem de Musevi olan Hazar Türklerinde görebiliriz. Bunlar ölümcül kimliklerdir. Yani düşünün, e, eğer elimizde bir Müslüman Alman cemaati olsaydı, e, bir Germen cemaati olsaydı, bir Germen e, bölüğü, boyu vesaire olsaydı, bu da bal gibi bir ölümcül kimlik, kimlik olarak karşımıza çıkardı. Yani belli başlı kimliklerin dışına çıkmış ve hakikaten e, geçmişi olan, yüzyıllardır, belki bin yıllardır yaşayan kimlikler. Yani Hristiyan Araplar iki bin yıldır var. E, Gagavuz Türkleri, işte Hristiyan Türkler yüzlerce yıldır var. Hazar Türkleri bin yıldır var. Bunun gibi. Bunlar ölümcül kimlikler olarak karşımızda. Ve işte bu ölümcül kimlikli Edward Said, Edward Woody Said ve Wadi Said, artık o ifade nasıl kullanılıyorsa ikinci ismi orayı pek kullanmıyor. W diye geçiyor genellikle. Edward W. Said diye geçiyor. E, Filistinli bir aileye mensup. Filistin, Lübnan kökenli bir Hristiyan aileye mensup. Hristiyan Arap bir aileye mensup. Ve özellikle e, bin dokuz yüz kırkların sonunda İsrail Devleti kurulduğunda ülkelerini terk etmek zorunda kalmış bir Arap e, topluluğu. Önce Mısır'a, ardından da Avrupa'ya ve Amerika'ya yerleşen bir aileden bahsediyoruz. Ve bu ölümcül kimlikli aile, bu Said ailesi zengin bir aile. E, ama bu ölümcül kimliklerin hayatları boyunca yaşamış bir aileyle karşı karşıyayız. Ve aslında e, kitap okuyanların, şarkiyatçılık kitabını okuyanların, yani Doğu bilimi, Batı'nın anladığı Doğu, keşfettiği Doğu, incelediği Doğu anlamında şarkiyatçılığın, oryantalizmi kitabını yazan Edward Said'in bir tarafı e, göz ardı edilmese bile çok da göz önüne çıkartılmıyor. E, yani bu özellikle üzerine durulması gereken bir nokta. Edward Said travmatik bir kişilik. Şöyle travmatik, ülkesini, vatanını kaybetmiş, İsrail Devleti kurulmuş, İsrail Devleti vatanını elinden almış bir Yahudi topluluğu, e, bu Arapların, hem Müslüman hem de Hristiyan Arapların topraklarını elinden almış. Burada e, suçlar azdır veya çoktur. Sonunda ortada bir el koyma, gasp, bir katakulli meselesi yok desek çok büyük bir yalan söylemiş oluruz. Ve bu Hristiyan Arap toplulukları aynı Müslüman Arap toplulukları gibi ya büyük bir kıskaç altında, büyük bir cender altında yaşamışlar veyahut imkanı olanlar veyahut artık mücadele etme gücünü kaybedenler veya farklı bir mücadele ortaya koymak isteyen Araplar, özellikle bu Hristiyan Araplar ülkeyi terk etmişler. Mısır'a, ardından da ülkenin, dünyanın başka yerine dağılmışlar. Aslında Emin Maalouf'un hikayesi de bundan çok farklı bir hikaye değil. O da e, Lübnan İç Savaşı ve dolayımındaki dönemlerde artık Lübnan'ı terk etmiş bir Hristiyan Arap, Arap olarak karşımızda. Ve travmatik kişiler bunlar. Emin Maalouf da travmatik, Edward Said de travmatik. Ama Emin Maalouf, Edward Said'e göre daha az politik bir şahsiyet olarak karşımızda. Ama Edward Said hem bu travmatik kişiliği dolayısıyla hem e, Avrupa destekli, Amerika destekli İsrail Devleti'nin nasıl Hristiyan Arapları ve Müslüman Arapları ülkelerinden bir şekilde süpürdüğünü görmenin getirdiği acıyla ve vehametle biraz da o e, kıvrak zekası ve entelektüel kabiliyetleriyle oturup e, Batı'nın Doğu'yu nasıl gördüğünü merak etmiş. Evet, e, Batı Doğu'yu nasıl görüyor? Şarkiyatçılık kitabı, bir daha gösterelim. Bu gördüğünüz kitap, Şarkiyatçılık kitabı, Batı'nın Doğusu nasıl bir yer? Batı Doğu'yu nasıl görüyor üzerine iki yüz yıllık bir döküm. Ancak yazarın söylediği şeyi ifade etmem gerekiyor ki e, bu kitap, yani Şarkiyatçılık adlı kitap e, belli bir alanı kapsıyor. Buradaki Doğu daha çok Mısır, buradaki Doğu Lübnan, Filistin ve Arap Yarımadası. Ama e, Osmanlı'nın bakiyesi olan Türkiye Cumhuriyeti veyahut İran veya Hindistan bu Doğu'nun biraz daha dışında. Yani aslında Edward Said daha çok fokuslandığı nokta Arapların çoğunlukta olduğu bir bölge. Bunu anlamakta hiçbir anlamak çok kolay. Bir e, Arap'tır e, Edward Said ve öncelikle Araplara Batı'nın nasıl baktığını tartışması çok önemli. Bunun yanında evet ölümcül bir kimliktir Hristiyan Araplık ama ortalama bir kimlik olarak Müslüman Araplığı ve İslam'ı tartışması veya e, bunun üzerine e, kafa yorması da kendi içinde çok makul, çok mantıklı ve yerinde bir hareket. Ve Edward Said birçok değerli üniversitede yaptığı araştırmalar sonucunda oturup Şarkiyatçılık kitabını yazıyor. yetmişlerin ortalarında, yetmiş sekizde kitap yayınlanıyor ve bomba gibi patlıyor. Neden? Çünkü aslında bundan önce, yetmiş sekizden önce yaklaşık iki yüz yıldır var olan şarkiyatçılık, doğu bilimi üzerine yazılmış değerli toplu e, en önemli metinlerden biri kaleme alınıyor. Belki de en önemlisi kaleme alınıyor. Evet, kitap kısıtlanmış, daraltılmış. Ee, özellikle İngiliz, Fransız ve Amerikan oryantalizmi, onların E, şarkı, şarka bakışlarını ve özellikle Arap İslam şarkına bakışlarını konu alıyor. Mesela Türkler kitabın e, çoğunluğunda hemen hiçbir yerde yoklar. Çok az yerde varlar. Ama e, Araplar ve e, Arapların temsil ettiği İslam bir şekilde kitabın her yerinde karşımızda duruyor. Ve Edward Said Şarkiyatçılık kitabından ne yapıyor? Ee, bu şarkiyatçılık meselesi, bu şarkı merak etme meselesi Avrupa'da neden ortaya çıktı ve bu nasıl gelişti, nerelere vardı üzerine tartışıyor. Bakın bir kitap daha var elimizde. Bu da Edward Said'in başka bir kitabı, Kültür ve Emperyalizm kitabı. Şimdi kültür ve emperyalizmle şarkiyatçılık üç kelimeyi yan alt alta yazın. Şarkiyatçılık, doğu bilimi, kültür ve emperyalizm. Edward Said genel olarak şunu ifade ediyor. Diyor ki şarkiyatçılık Avrupa egemenliğinin, Batı egemenliğinin Doğu üzerindeki tahakkümünü, hakimiyetini arttırmak için kullanılmış bir aparattır. Haklı mı sorusunu cevap verelim. Evet, haklı. Ancak burada Edward Said'in yer yer ifade ettiği gibi bu bir suçlama kitabından daha ziyade bir durum tespiti kitabı. Avrupa'nın, Batı'nın, Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın ve diğer batılı halkların Doğu hususundaki günahları veya işte diğer e, dünya coğrafyasındaki halklar ve milletler devletlerin günahları e, tartışılacak gibi değil. Zaten ortada çok büyük günahlar var ve bunun günah çıkarma ayinlerini biz ara sıra e, görmekteyiz. Ama Edward Said e, biraz da o kendi yaşadığı mağduriyet veya travmasının etkisiyle e, sanki böyle olmayabilirdi e, demeye getiriyor veya böyle olmamalıydı demeye getiriyor. Evet, böyle olmayabilirdi ve böyle olmamalıydı. Ancak Edward Said'in de kabul ettiği bir nokta var. Güçlü olanlar, ekonomik anlamda güçlü olanlar, askeri anlamda güçlü olanlar, bilimsel anlamda güçlü olanlar, e, araştırabilme, anlamlandırma konusunda güçlü olanlar, avlayabilenler yani avcılar her zaman, her zaman ve her zaman avlarını marjinalize ederler. Avlarını kategorize ederler. Güçsüzleri egemenlik altına almaya çalışırlar. Bu bir güç savaşıdır. İşte Nietzsche'nin bahsettiği güç istenci. Batı kendini güçlü hissettiğinde, güçlü olduğuna dair emareler arttığında, belirtiler fazlalaştığında e, sadece Doğu'yu, sadece Mısır'ı, Lübnan'ı, e, Filistin'i e, veya Arap Yarımadası'nı değil, bütün dünyaya tahakküm kurmaya çalıştılar ve bir süreliğine, bir müddet İngilizler, Fransızlar, Hollandalılar, Portekizler, İspanyollar bunu başardı. İşte sonradan İtalyanlar, Alman, Almanların da bu hikayeye katıldığını, Amerika'nın da özellikle bin dokuz yüz elli ikinci Dünya Savaşı sonrasında dünyada nasıl bir egemenlik kurduğunu görüyoruz. Düşünün öyle bir egemenlik ki e, Panama'da devlet başkanlarını yakalayıp kelepçeleyip götürebilme, Irak'ta önce destekleyip, önce öpüp sonra da e, dövdükleri Saddam'ı düşünün. İşte İkiz Kule saldırılarından sonra Afganistan ve Irak'ta neler yaptıklarını düşünün. Amerika'nın gücü e, küçümsenecek bir güç değil. Türkiye'deki darbelerin bir tarafında Amerika'nın olduğunu hem düşünüyoruz ve hem de ne yazık ki biraz biliyoruz. Bilmemiz değil ne yazık ki olan bunun yapılabilir olması veya bunun başarılmış olması ne yazık ki dememin sebebi. İşte Edward Said bu İngiliz, Fransız ve Amerikan e, Batılı, Batılılarının doğuya nasıl baktıkları üzerine onlarca, yüzlerce sayfa yazmış. Ve bu onlarca yüzlerce sayfada şunu e, atladığını demeyelim ama şunu biraz göz ardı ettiğini söyleyeceğim tekrar. Bakın, güçlüler zayıflara karşı her zaman kibirlidir. Bu güçlü kim olursa olsun. Kanuni bir zamanlar çok güçlüydü ve Fransız kralına oğlum, evladım, çocuğum, yavrum diye sesleniyordu mektubunda, hatırladınız mı? Bunun gibi güçlü olanlar kendilerinden daha zayıf olduğunu düşündüklerini tehdit edebilme, onun hakkında konuşabilme, onu yargılayabilme, onu kategorize edebilme haklarının kendilerinde olduğuna inanırlar. Şimdi Edward Said diyor ki Batılılar doğudan neyi isterlerse onu anladılar diyor. Doğuluları küçümsediler. Doğuluları kendi istedikleri anlama çektiler. Ona göre anlamlandırdılar. Ben hikayeyi tam tersine çevireyim. Eğer bin dokuz yüzlerin başında, bin sekiz yüzlerden sonra bin dokuz yüzler, iki binlerde Doğulular Batılıların daha güçlü olsaydı buna benzer bir hikayeyi bu sefer garbiyatçılık meselesinde görecektik. Yani Doğulular Batı'yı anlatırken aynısını kullanacaklardı veya buna benzer kullanacaklar. Efendim biz öyle şey yapmayız demeyin. Güçlüler her zaman zayıfların üzerinde tahakküm kurmaya çalışır. Evet, belki daha az yapacaktı ama yapacaktı. Çünkü dediğim gibi avcılar e, avlarını marjinalize eder, kategorize eder. Bu sadece Batı'nın problemi değil. Bu eğer güçlü olursa bir gün, ki zamanda güçlüydü, Doğu'nun da problemi. Yani Osmanlı padişahının dediğim gibi Fransız kralını nasıl mektubunda aşağıladığını hatırlayın. Yavrum, evladım, çocuğum ve bunu okuyan birçok Türk gencinin, birçok Osmanlı severin veya e, Doğu severin nasıl memnun olduğunu, nasıl hoşlandığını çok iyi biliyorsunuz. İşte gördünüz mü Kanuni'yi? Fransa'nın kralını oğlum, evladım, çocuğum diyor. Bu böyledir. Güçlü olanlar daha güçlü göründüklerini ifade etmek için veya zayıf olanı kontrol etmek için bunu kullanırlar. Ve Edward Said de baştan sonuna kadar e, güçlenmiş olan Avrupa'nın e, bir doğu yarattığını, bir doğu doğuyu anlamlandırmaya çalıştığını, anlamlandırdığını ve ona istediği şekli vermeye çalıştığını söylüyor.
Evet, böyle söylüyor ama şurayı da atlamayacağız. Aynı Batı, bu şarkiyatçı Batı, bu şarkı anlamaya çalışan, anlamlandırmaya çalışan, istediği gibi anlayan, istediği gibi temsil eden Batı, çoğu Doğu meselesindeki çoğu konuda doğru tespitte bulundu. Mesela İngilizler Arap aşiretlerinin Osmanlı'ya karşı çok rahat bir şekilde kullanılabileceğini, gaza getirebileceğini, parayla satın alınabileceğini biliyorlardı. Bunu da bir şekilde şarkiyatçılara borçluydular. Çünkü şarkiyatçıların yaptığı toplumsal araştırmalar, sosyolojik araştırmalar vesaire bu aşiretlerin çok dağınık bir bünyeye sahip olduğunu ve rahatlıkla manipüle edebileceklerini gösterdi. Biz Birinci Dünya Savaşı'nda gördük ki o Osmanlı'ya boyun eğmiş gibi görünen Arap aşiretleri çok rahat bir şekilde Osmanlı'ya karşı İngilizlerin yanında ve Arap milliyetçiliğinde körüklendiği bir şekilde, ki milliyet önemli bir husustur. Araplar da kendi milliyetlerini savunmak e, durumunda kalmış olabilirler. Burada bence bir beis yok ama e, burada İngilizlerin başarısı, Osmanlı'ya karşı başarısı veya diğer Doğu halklarına karşı olan başarısının altında şarkiyatçılığın doğru tespitleri vardı. Onlar dağınıklığın farkındaydılar. Onlar bırakın e, aşiret dağınıklığını, kültürel dağınıklıklar, mezhepsel çatışmalar vesaire bunların da olduğunun farkındaydılar. Ve bunların çoğusunu şarkiyatçılıktan öğrendiler, doğu bilimden öğrendiler. Doğu bilimi üzerine yapılan e, dilsel araştırmalar, sosyolojik araştırmalar, psikolojik araştırmalar, işte tarihsel araştırmalar onlara bu verileri verdi. Her ne kadar Said işte doğu bilimcileri canları nasıl istiyorsa öyle anladılar e, şarkı dese de bu doğu bilimcilerinin ve onları yöneten yöneticilerin, kibirli yöneticilerin, mesela Balfour'un ve diğerlerinin, işte Cromer'in vesaire, e, Mısır valilerinin, e, bütün sömürge valilerinin e, yaptıkları tespitlerin, şarkiyatçılıktan başlayarak yaptıkları tespitlerin, çoğu tespitin ne kadar doğru olduğunu gördüler. Efendim karikatürize edilmedi mi bazı şeyler? Evet, karikatürize edildi. İşte e, özellikle Arapların e, çok aptal bir halk olduğu, mesela Batılılar e, kitaplarına bunları yazıyordu, hatıralarına vesaire. Bu karikatürize bir yöntemdi. E, çok cahil oldukları, çok aptal oldukları, e, çok kötü niyetli oldukları, kötülüğü yaydıkları vesaire. Burada özellikle durmam gereken ve zamanında ben de bununla ilgili küçük bir tartışmanın içinde kendimi bulmuştum. Mesela e, özellikle binli yıllardan itibaren yazılan bazı Avrupa kitaplarda, Avrupa kitaplarında ve özellikle on sekizinci on dokuzuncu yüzyıldaki e, tarihsel metinlerde, dini metinlerde İslam anlatılırken ve İslam peygamberi e, Muhammed Mustafa anlatılırken e, onun bir putperest olduğu, işte çıkarlar için herkesi öldürdüğü, kendi putuna taptırdığı, İslam'ın bir putperest dini olduğu, işte İsa Mesih'in rolünü çalmaya çalıştığı, büyük bir yalan olduğu, yalancı olduğuna dair anlatılan hikayeler. Bunlar ister istemez kendini Hristiyan olarak nitelendiren bir grup şarkiyatçının işgüzarlıkları olarak karşımızda. Evet, şarkiyatçılık çok büyük günahlar işledi. Şarkiyatçılık bunların dışında çok büyük keşiflerde bulundu. Şarkiyatçılık, yani doğu bilimi, doğu dillerini araştırma, doğu tarihi, doğu kültürünü araştırma vesaire, doğu siyasetini araştırma konusu e, çok yanlış anlam, anlamlandırmalar yaptı. Çok yanlış adlandırmalarda bulundu. Ama haddi zatında what is score sonuçta şarkiyatçılık şarkın bile farkında olmadığı birçok gerçeği de, birçok veriyi de e, bize sunmayı başardı. Evet, Edward Said'in travmatik durumu, Edward Said'in o biraz e, mağduriyet psikolojisi, Edward Said'in Batılılara karşı bizi küçümsüyorsunuz, bizi tek düze bir varlık zannediyorsunuz, işte bir hayvan topluluğu muyuz biz diye çıkışması, ki haklı olarak çıkışması, e, kitaptaki olumlu, olumsuz ve üzerine durulması gereken yönler. Eğer şarkiyatçılık üzerine, doğu bilimi üzerine bir şey okuyacaksanız, bununla ilgileniyorsanız, bu merakınızı celbediyorsa bence bu kitabı göz önünde bulundurun. Elimdeki kitap Metis Yayınlarına çıkıyor ve e, çevirmenlerin iddiasına göre Türkçe'de yapılmış olan en iyi çeviri. Bir iki çevirisi daha vardı. Ben onlardan birini okumuştum ve gerçekten çok karmaşık gelmişti bana. Bu kitap çok karmaşık bir kitap değil ama bazen yer yer sıkıcılaşabiliyor. E, fazla yazar ismi, eser ismi vesaire geçiyor ama bir döküm olarak karşımızda duruyor. E, mühim bir kitap. Edward Said önemli bir kişilik. Edward Said'in iyi kalpli olduğunu, iyi bir insan olduğunu, düzgün bir insan olduğunu yazdıklarından rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Ve onun da haklı bir kızgınlığı var Batı'ya karşı. Şarkiyatçılık, kültür ve emperyalizm arasında bağlantı kurma hakkına sahip ki zaten bu inkar edilemez bir gerçek. Ama dünya değişiyor. Bunun Batılılar da farkında, bunun Doğulular da farkında. Bir şeyin ne olduğu değil, nasıl gösterildiğinin de farkında. Evet, şarkiyatçılık yüzlerce yıl boyunca Doğu'yu bir şekilde gösterdi. Bence bazen çok doğru gösterdi, bazen çok yanlış gösterdi. Ama rolleri değiştirelim. Doğulular da olsaydı Batılıları bir şekilde farklı bir şey olarak göstereceklerdi ki bugün bile görüyoruz. İngiltere'de raflar boşmuş, Fransa'da insanlar zor durumdaymış, Almanlar ev kirasını ödeyemeyecek haldeymiş gibi e, doğulu açıklamalarıyla karşı karşıyayız. Bunları atlamamak lazım. Güçlüler ve zayıflar arasındaki mücadele tarih boyunca devam etti. Hem bireysel, hem toplumsal, hem medeniyetler arasındaki savaş, kavga devam etti, devam edecek. Ama umarım daha medeni zamanlara erişebiliriz.
Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşelim. Selamlar ve saygılar.